Hepinize selamlar dostlar. Bugün sizlere Anything LLM uygulaması içerisindeki Agents özelliklerini anlatacağım. Bu videomuzda Gemma 3 entegrasyonu sayesinde hiçbir kodlama bilgisine ihtiyaç duymadan nasıl kendi yapay zeka ajanınızı oluşturabileceğinizi ve RAG, yani yapay zekanın günümüzdeki en popüler konularından biri olan Retrieval Augmented Generation. Bunun diğer anlamıyla Türkçesi erişim destekli üretim. Yani biz dokümanımızı yükleyeceğiz buraya. Yapay zeka modelimiz ve agent özelliklerimizle dokümanımızı analiz edebileceğiz, özetleyebileceğiz, içerisinden bir şeyler ürettirebileceğiz. Ve hani kısacası bu teknolojiyle verilerden nasıl anında faydalanarak dinamik çözümler üretebiliriz üzerinde duracağız. Öncelikle sizlere şunu anlatacağız. Agents nedir Anything LLM içerisindeki? Neler sunuyor bize? Nasıl bizim işlerimizi daha pratik hale getiriyor? Onlara değineceğiz. Daha sonra Gemma 3'ün esnek yapısı sayesinde birçok işimizi nasıl çözebiliriz, nasıl entegre ederiz onları göstereceğiz. Dilerseniz zaman kaybetmeden videomuza başlayalım. Burada öncelikle ollama.com adresine geliyorsunuz. Ollama.com adresine geldikten hemen sonra burada download butonu var. Burada download butonuna bastıktan sonra klasik indirme ve kurulum aşamalarından sonra Ollama Server çalışacaktır. Ollama Server'ı inip çalıştırdıktan sonra şu şekilde görebileceksiniz. Daha sonra her şey okey. Ollama'yı indirdiniz. Bunu komut sisteminden kontrol etmeniz gerekiyor. Komut sistemini açacaksınız ve yönetici olarak çalıştıracaksınız. Ollama indi mi inmedi mi kontrol etmek için Ollama, tamam mı? Tire tire version yazacaksınız. Eğer size bu şekilde bir çıktı verirse Ollama'nın versiyonu şudur diye, o zaman demek ki Ollama lokalinize indi. Şimdi Ollama'yı kontrol ettik ve lokalimize indi, okey. Geliyoruz buradan Models kısmına. Models kısmında bildiğiniz üzere Google'ın yeni duyurmuş olduğu ve gayet esnek bir yapı sunan Gemma 3 modeli bulunuyor. Ve bu modelin alt parametreli modelleri bulunuyor. Yani kuantize edilmiş, quantizer, yani belirli bitlere indirgenmiş modelleri. Bu hemen basalım. Gemma 3'ü açtıktan sonra bu quantization ve parametrelerin hangisinin bilgisayarınızda en iyi performansı vereceği ile ilgili bir video çekmiştim. Dilerseniz o videoyu izleyip en iyi performans verecek bilgisayarın özelliklerine göre en iyi parametreli modeli seçebilirsiniz. Şimdi bu konuyu geçiyorum. Ben burada klasik olsun diye indirmesi kolay ve kurulumu kolay, kullanması kolay diye 4 milyar parametreli modeli kullanacağım. Şimdi 4 milyar parametreli modelin sayfasını açtığımızda şuradan seçebiliyoruz parametreleri. 4 milyarı seçtik. Burada Ollama Run Gemma 3 diye bir kod verdi bize. Bunu kopyalayacağız. Daha sonra geleceğiz komut sistemimize, bunu yapıştıracağız. Ben de hali hazırda inik olduğu için ekstra bir indirme yapmayacağım. Ancak siz bu şekilde Enter'a basıp indirme, pardon şu an görünmedi aslında. Tekrar basalım. Aynen. Bu şekilde Ollama Run Gemma 3 şeklinde gelecek. Enter'a basacaksınız ve yaklaşık 10 dakika süren bir indirme işlemi olacak. En sonunda da successful yazısını görünce indirmenin tamamlanmış olduğunu göreceksiniz. Daha sonra indirme tamamlandıktan sonra şu şekilde kontrol edebilirsiniz. Ollama list diye ve bu şekilde Ollama list dediğinizde inmiş mi inmemiş mi kontrol edilecek. İndiyse şu şekilde bir çıktı alacaksınız. Benim hali hazırda daha önce indirmiş olduğum ve lokalimde kullandığım birçok model var gördüğünüz üzere. Bu şekilde indirme işlemini gerçekleştirdik. Her şey okey, indirme tamam. Şimdi anythingllm.com adresine gelip Anything LLM uygulamasını masa üstüne indireceğiz. Download for Desktop butonuna basıp indireceksiniz. Klasik kurulum aşamasını yaptıktan sonra uygulama açılınca şöyle bir arayüz açılacak. Ve bu arayüzde şurada alt kısımda ayarlar kısmı var. Open Settings'i açacaksınız. Ayarlar kısmına geldik. Burada AI Providers kısmı var. RAG demiştik ya, dokümana erişim destekli üretim. Dokümandan işte bilgi çıkarımı, özetleme falan, dokümandan başka şeyler üretme. İşte onların tümü aslında AI Providers kısmı sayesinde olacak. Dokümanımızdaki bilgilerin parçalanıp vektör database'de tutulması, hangi LLM'in bunu görmesi, embed edilmesi, işte text splitter ve chunk parçalama ve bölme yapılması gibi birçok özellik aslında AI Providers kısmı sayesinde yapılmış olacak. Daha sonra bizim agent skill'lerimiz var. Bu agent skill'lerimiz bakın ne diyor? İlk başta kısa süreli bellek ile RAG var. Yani erişim destekli üretim. Daha sonra ne diyor? Dokümanlarınızda görüntüleme ve özetleme var. Burada dokümanlarımızı özetleyebiliyoruz. Web sitelerinin içeriklerini erişip ne yapabiliyoruz? Onları inceleyebiliyoruz ve kazıyabiliyoruz. Ne diyor? İşte browser'dan bir şeyler ürettirip onları kaydedebiliyoruz. Bu Generate Charts kısmı var. Grafik ürettiriyor. Dostlar, grafik üretimi için modelinizin Vision özelliğine sahip olması lazım. Yani direkt text modeller grafik ürettirmek yerine onun size Python kodunu veya başka bir dilde kodunu verebilir. Şimdi Web Search kısmı önemli. Web Search kısmına basacağız üstüne. Böyle açıldıktan sonra burada çeşitli kısımlar var aslında. Hangi API'ler ve tool'lar kullanacak. Serper Dev'i seçin dostlar. Aradaki en mantıklı olan aslında bu. Çünkü ücretsiz hesap oluşturduğunuzda 2500 sorguya kadar size ücretsiz hak tanıyor ve bu da gayet yeterli. Bu Serper Dev adresine şu şekilde buraya basıp gittikten hemen sonra bir API key edineceksiniz ve o API key'i buraya yapıştıracaksınız. Yapıştırdıktan sonra save diyeceksiniz. Daha sonra bunu yaptıktan sonra isterseniz SQL kısımları var. Bakın, SQL Connector ne demek? Dostlar, buradan SQL kullandığınız hangi SQL Server'sa onu seçeceksiniz ve onun bilgilerini doldurup burada Save Connection deyip bağlanacaksınız. Daha sonra bağlanırsanız birçok özelliği aslında ne yapabilirsiniz? SQL kısmında kendi veri tabanınızı direkt buradan chat üzerinden agent ile yönetebilirsiniz. Birçok işi yapabilirsiniz. Kısacası buraya değindikten sonra gelin sizlerle birlikte ne yapalım? Hemen New Workspace oluşturup indirmiş olduğumuz modelimizi nasıl kullanabiliriz görelim. Şimdi buradan New Workspace'e basıyoruz. Workspace'imize bir isim veriyoruz. Ben Gemma 3 Agent ismini veriyorum. Gemma 3 Agent ismini verdikten sonra bakın burada ayarlar butonu var. Bu ayarlar ikonuna tıkladıktan sonra Chat Settings kısmı var. Bu Chat Settings kısmında buradan kullanacağımız server'ı seçiyoruz. Biz neyi kullanacaktık? Ollama'yı kullanacaktık. Ollama'yı seçtikten sonra zaten Ollama bizde inik olduğu için ve modeli de indirdiğimiz için otomatik olarak tüm modeller burada listelenecek. Biz hangisini kullanacaktık? Gemma 3 4 milyar parametreli model. Burada bir chat history'miz var. Yani model en son hangi mesajı hatırlasın, son kaç mesajdan yola çıkarak bir şeyleri hatırlasın gibi. Burada bir sistem promptu verebiliyoruz. Yani şöyle cevaplar ver, böyle cevaplar ver, şu üslupla ver, bu üslupla ver gibi özellikler, yani role assignment yapabiliyoruz. Daha sonra bir de bizim temperature kısmımız var. Yani bizim LLM'imizin, yapay zekamızın bize vereceği cevapları ne kadar yaratıcı olsun, ne kadar net olsunla ilgili bir parametre bu. Bunu da yaptıktan sonra bu şekilde Update Workspace diye diyoruz. Sonra Vector Database var, bir de Agent Configuration var. Buradan tekrar agent'ımızı kullanabilmek için modelimizi gelip Ollama'yı seçiyoruz. Ollama'yı seçince Gemma 3.4 milyar, 3, Gemma 3 4 milyarlık modelimiz çıkacak. Daha sonra bu şekilde oluşturduktan sonra ne diyeceğiz? Update Workspace diyeceğiz. Burada bir de diyor ki Configure Agent Skills, yani agent özelliklerimizi burada tekrardan yeniden yapılandırabiliyoruz. Burada zaten biz önceden ayarlar kısmında yaptığımız için ekstra yapmaya gerek yok. Ancak siz tekrar yapılandırabilirsiniz. Şimdi Gemma Agent'ımızı açtık ve buraya geldik. Daha sonra şu şekilde açtıktan sonra New, yeni konu açalım. Bakın bunun adını değiştirebiliyoruz bu şekilde. Diyelim ki ne diyelim? Yeni konu diyelim. Şimdi yeni konu dedikten hemen sonra bakalım burada bize dokümanımız cevap verecek mi? How are you diye soralım. Bakalım bize ne tür bir cevap döndürecek modelimiz. İnceleyelim. Ya da bir cevap döndürecek mi? Bazen çünkü GPU'ya aşırı yük bindiği için hata verebiliyor. Bakın direktmen hemen kendini göstermeye başladı. Şimdi diyeceksiniz ki bu neden bu kadar geç yanıt veriyor? Yani niye bu kadar geç yanıt veriyor? Dostlar, bunun olma sebebi şu an ben OBS Studio üzerinden video çekiyorum. Ve OBS Studio üzerinden çektiğim için bir GPU yükü var. Ayrıyeten mikrofonumu kullanıyorum ve bu mikrofonum Nvidia Broadcast isimli uygulamayla çok daha temiz ses verebiliyor. O kısmı kullanıyorum. Hemen sonrasında bu model 4 milyar parametreli model. Benim bilgisayarım 4 GPU'lu bir model. Yani bu model benim bilgisayarımla hemen hemen kafa kafaya tüm GPU'yu tüketiyor. Tüm GPU'yu tükettiği için ne oluyor? Bu şekilde aslında output verirken bize geç output veriyor ve tokenları saniye başına çok az üretiyor diyebilirim. Ha, kısacası bu şekilde bunu kullanabilmekteyiz. Şu an zaten bilgisayar bağırıyor. Biz tüm bunların dışında bu şekilde bize cevap vermeye çalışırken aslında, yani burada aslında bilgisayar özellikleriniz iyi değilse, benimki bile bakın kullanmama rağmen şu an OBS çalışmadan gayet iyi çalışıyor. Ancak OBS'i açtığım için pek çalışmadı diyebilirim. Burada bu şekilde kaldı aslında. Şimdi bunu şu şekilde kapatalım ve gelelim buraya neler yapabiliyoruz onu görelim. Nasıl agent özelliklerimizi kullanabiliyoruz, nasıl dokümanlarımızı yükleyebiliyoruz. Hemen yeni konu oluşturalım. Burada diyelim ki RAG, yeni konumuza isim verelim ve diyelim ki buna Retrieval Augmented Generation yani RAG diyelim. Şimdi biz bu RAG'ı nasıl kullanacağız sevgili dostlar? Gerçi şuraya yazmamız lazımmış RAG'ı. Şu şekilde yazalım. Aynı olmasın isimler. Şimdi RAG yazdık buraya bu şekilde. Şimdi buradan bir yükleme butonu var. Bir upload butonu var. Buna basıyoruz. Buna bastıktan sonra bakın ben daha önce neler yapmışım görelim. Altın ve gümüş verileri üzerine yapay zeka ajanıma tahminler yaptırmışım. Finansal verileri analiz ettirebiliyoruz. Onun içerisinden bir şeyler ürettirebiliyoruz falan. Ben burada ne yapacağım? İstediğiniz dokümanı yüklemeniz için click, update or drag and drop kısmı var. Buradan zaten bakın text, CSV, spreadsheets, audio, files and more birçok veri tür formatını destekliyor. Buraya geliyorsunuz. Geldikten sonra bakın bu şekilde öğrenci bilgi benim bir modelim, onu seçiyorum. Onu seçtikten sonra bu şekilde geliyor. Öğrenci bilgim geldi. Geldikten sonra üzerine buradan seçip basıyorum ve Move to Workspace diyoruz. Bu şekilde agent'ımızın kullanabilmesi için içeriye gömmemiz lazım modelimize. Ve burada Save and Embed deyip kaydedip gömüyoruz. Ve ne dedi? Gayet başarılı bir şekilde oldu. Buraya birden fazla doküman da yollayabiliyorsunuz. Buraya YouTube videosunu yükleyip transkripte edebiliyorsunuz. Website'da olabilir. Burada connector kısmı var. Bakın burada GitHub reposunu bağlayabiliyorsunuz. İşte scraper yapabiliyorsunuz. Birçok işinizi yapabiliyorsunuz. Cidden inanılmaz kapsamlı bir şey. Şimdi biz RAG yapalım kısacası bu videoda. Yüklendi bu şekilde aslında. Şimdi geleceğiz. Agent skill'lerimizi nasıl kullanacağız? Et işareti yapacağız ve agent yazacağız. Et işareti yapıp agent yazdıktan sonra diyeceğiz ki ne diyelim mesela? Devamsızlığı 3 günden fazla olan öğrencileri Bana söyle. Şu an çalışırken deminki gibi hata verebilir. Burada agent'ı çağırdığımızda tüm agent tool'ları aktif hale geliyor ve ilgili tool'ları kendisi kullanacağını seçiyor. Biz burada dokümanımızı yüklettik. Burada diyelim bana söyle diyelim. Ve her biri için nasıl bir yol izleyebiliriz? Öğrenciler nasıl daha az devamsızlık yapabilir? Bu şekilde ne yaptık aslında? Sorular sorup ürettirebiliyoruz. Sonuçta arkada bizim LLM'imiz agent modunda çalışacak. Bu şekilde yazdık. Bakın burada agent'ımızın çalıştığını gösteriyor. Bu süreç bilgisayarınızın özelliğine göre gerçekten değişen bir sürede size bir output, yani bir çıktı döndürüyor. Benim bilgisayarım kısacası RTX 3050 Ti modeli, 4 GPU'lu bir model. Ona rağmen genelde 2 dakika, 3 dakikada herhangi bir ekstra uygulama çalışmadan çıktı getiriyor karşıma. Ancak sizin kullandığınız modele göre bu çıktının süresi değişebilir. Bakın gördüğünüz gibi ne dedi? Uyarı verdi Nvidia. Dedi ki yüksek GPU yüklü efektleri devre dışı bırakın. Aslında ben şu an Nvidia Broadcast isimli uygulamayı kullanma sebebim benim dediğim gibi mikrofonumun sesinin daha temiz gelmesi diyebilirim kısacası. Şu an bekleyeceğiz aslında nasıl bir çıktı yapacak. Burada aslında dokümanın içerisinde gezecek şu an. Doküman ne yapıyor, ne ediyor? Bakalım nasıl bir çıktı döndürecek. Bu şekilde dostlar bir web sitesini işte içerisinde veriler olan sürekli takip etmek istediğiniz web sitesini link olarak içeri gömebilirsiniz. Orayı sürekli olarak sorgulatabilirsiniz. Çünkü o LLM agent'ımız sürekli olarak o web sitesini ne yapacak? İnceleyecek. Her zaman içerisinden sorular sorabilirsiniz. Merak etmeyin. O web sitesinin içeriği diyelim ki sürekli veri akışı olan bir web sitesi. Her güncellendiğinde sizin ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Bizim LLM'imiz de, bizim Anything LLM'imiz de ne oluyor? O güncellenmiş veriyi oradan alıyor. Yani siz her o web sitesiyle ilgili soru sorduğunuzda aslında en güncel verilere ulaşmış oluyorsunuz. Şu an hala bekliyoruz. Bu şekilde bize çıktı vermesini bekleyeceğiz aslında. Dediğim gibi çıktı vermesi çok uzun sürer mi bilmiyorum. Uzun sürerse aslında bunu kesip sonrasında 1-2 dakika daha bu şekilde bekleyip eğer çıktı veriş süresi çok uzun sürerse en sona ekleyeceğim. Videonun sonuna ekleyeceğim bunu sonradan. Çünkü dediğim gibi arka planda birkaç tane farklı GPU tüketen uygulama aktif olduğu vakit Bu şekilde cevap vermesi zorlaşıyor. Ha, şu an 1 milyar parametreli modeli indirseydim çıktı alabilir miydik? Evet, gayet de iyi kullanabilirdik. Ama 1 milyar parametreli model dostlar çok fazla kuantize edildiği için, yani indirgendiği için verdiği çıktıları ben pek kaliteli bulmuyorum. Tabii ki bu benim şahsi fikrim. Benim yaptığım işlerde bugüne kadar birçok modelin düşük parametreli modelleri benim işime yaramadı diyebilirim. Kısacası tecrübelerimi bu şekilde size aktarmış olayım. 1-2 dakika daha bekleyelim. Bize bir çıktı döndürecek mi, döndürmeyecek mi? Şu şekilde durduğunda dostlar aslında size arka planda oluşturuyor. Hani hiçbir şey çıkmadı demeyin. Bekleyin, çıkacak, en son size bir output döndürecek. Dediğim gibi şu an bekliyoruz ama şu an çıktı vermeyecek gibi bu şekilde. Videonun sonuna ben bu çıktıyı koyacağım hemen diyebilirim şu an. Hatta şu an burada duralım ve videonun sonuna çıktı gelince size göstereyim. Hepinize selamlar sevgili dostlar. Bu şekilde ne yaptık aslında? Şu an çalıştı gayet. Dedik ki 3 gün üzerinde devamsızlık yapan öğrencilerin isimlerini söyle. Ve bize 3 gün üzerinde devamsızlık yapan öğrencilerin isimlerini söyledi. Siz de bu şekilde ne yapabilirsiniz? Verilerinizi yükleyebilirsiniz. Yüklediğiniz veriler üzerinden çalıştırabilirsiniz. Şu şekilde size bakın referans aldığı kaynağı da gösterecek. Burada da kaynağın ne şekilde aldığı ve hafızasını tuttuğunu göreceksiniz. Bazen bazı formatlar pek hafızasını tutabileceği formatta olmayabiliyor. Dikkat etmek lazım. Şimdi gelin sizlerle birlikte yeni bir konu oluşturalım ve farklı bir içerik atalım. Diyelim ki bir matematik öğretmenisiniz. Elinizde bir doküman var ve bu dokümanı yükleyip bundan soru ürettirmek istiyorsunuz. Buyurun. Şimdi buradan tekrar yükleme kısmına gelelim. Burada ben şöyle bir konu PDF'i yapmıştım. Şimdi bu PDF'i yaptıktan sonra aslında şu şekilde Move to Workspace dedikten sonra aslında şu öğrenci olanı ne yapalım? Save and Embed diyelim. Yani kaydedip gömelim. Şu öğrenci kısmı vardı. Bu öğrenciyi atalım. Çünkü şu an burada işimize yarayacak bir şey yok öğrencide. Gelin sizlerle birlikte aslında şu yüklediğimiz üzerinden bir şeyler deneyelim. Diyelim ki şimdi burada add agent diyerek agent'ı çağırıyoruz. Ve şimdi yazalım. Diyelim ki bize çarpanlara ayırma konusu ile ilgili 5 örnek soru yaz. Şimdi böyle diyelim. Şimdi bu şekilde aslında çalışmaya başlayacak.
Şu an bize kısa sürede yanıt döndürecek mi döndürmeyecek mi inceleyelim aslında. Bunu da şu an denemiş olalım. Bunu biliyorsunuz. Sonradan ekle dediğim için sonrasına ekleyeceğim bir önceki videomuzun. Çünkü çok fazla yük biniyor GPU'ya ve çalışırken bazı sıkıntılar çıkabiliyor. Maalesef ülke şartları da belli. Yüksek GPU'lu bilgisayar almak pek kolay değil diyebilirim kısacası. Şimdi bu çalışa dursun, bakalım bize ne tür bir çıktı verecek. Dediğim gibi aslında herhangi bir uygulama arka planda çalışmıyorken, yani görev yöneticisinden GPU'yu tüketen uygulamaları bulup sonlandırdığınızda, tabii sistem uygulamaları hariç, aslında çok daha basit oluyor. Direkt bakın bu burada çalışırken biz yeni bir, şu an gitti herhalde. Onunla uğraşmayalım. Siz onunla uğraşırsınız. Diyelim ki ne diyelim? Çarpanlara soru çöz diyelim. Burada şöyle bir şey diyebiliriz aslında. Ne diyelim? X kare diyelim. X kare eksi diyelim. 2x ya da şöyle diyelim direkt. X parantezimizi açalım. X eksi 1'in karesi verelim. Ve diyelim ki biz dokümanımızda bu konuyu anlatmıştık. Şu şekilde aslında belirtsek fena olmaz. Soru diyelim. Çözümünü yap. Bakalım ne yapacak. Çarpanları da ayır demedim çünkü şu an bir test edelim. Bakalım biz demeden gerçekten çarpanlarına ayırabiliyor mu bunu? Yoksa illa bizim onu da vermemiz lazım mı? Şu an aslında ne tür bir çıktı verecek çok merak ediyorum. X kare eksi 2x artı 1. Yani oldu. Bakın burada referans aldığım metin ne? Burada aslında benim yüklemiş olduğum konu. Gördüğünüz üzere. Siz de bu şekilde tabii ki çok çeşitli şekilde yapabilirsiniz. Gelin hemen Agent özelliğini test edin. Bildiğiniz üzere bu modellerin neyi var? Gelecek verilerine, yani şu an günümüz verilerine real time bir erişim yok. Biz Agent modunu açalım ve diyelim ki, bakın aslında bu şekilde yazınca direkt çıkıyor Agent yazdığımızda. Diyelim ki şu an Amerika Birleşik Devletleri Başkanı kimdir?
Şu şekilde bir soru yönelttik. Bu büyük ihtimal Tavily Search'e gidecek. Tavily Search'ten bir çağrı, API çağrısı yapıp oradan aratacak o API'yi kullanarak, daha sonra bize output'u döndürecek. Normal şartlar altında bu kadar uzun sürmediğini tekrar söylemiş olayım. Bakın şurada böyle bir yanlış, saçma cevap verdi. Peki şimdi İngilizce soralım bu soruyu bir de. Dilden dolayı mı acaba? Şimdi burada diyelim ki who is won the USA election at 2025? Şu şekilde İngilizce soralım bir de. Bakalım bu şekilde bu sefer nasıl bir çıktı döndürecek bize. Çünkü ben bunu çok kez test ettiğimde genelde Donald Trump üzerine bir cevap döndürüyor. Yani Donald Trump'tır diye. Biz şu an Türkçe söylediğimiz için mi acaba yanlış olarak bize cevap verdi? Dediğim gibi real time verilere erişimleri yok. Bu modellerin erişimleri olmadığı için bazen saçma cevaplar, saçma çıktılar ne yapabiliyor? Üretebiliyor. Türkçe özellikle bakın. Çünkü bu modellerin içerisinde Türkçe veri çok az. Çok az olduğu için de bir şeyleri bazen Türkçe sorunca özellikle lokale indirip bize pek de halüsine olup saçma cevaplar verebiliyor. Ancak İngilizce sorduğumuzda bence düzgün cevap verecektir diye düşünüyorum. Şu an cevap ürete dursun bakalım. Normalde Donald Trump demesi lazım. Çünkü bu bir web search kullanıyor ve bu web search'ten aratabilme yeteneklerine sahip bir agent. Bu aslında biraz deneme yanılma oldu. Burada sadece bu konuyu anlatmaktan öteye gittik. Farklı farklı özelliklerine de değindik. Aslında hangi modellerin daha kolay, hangilerinin daha zor, hangisinden daha fazla performans alıp alamayacağınızı da size kısaca açıklamış oldum diyebilirim. Yani bu şekilde biraz geç olmasının sebebi 100. kez falan oldu herhalde demesi demem. Ekstra uygulamaların da şu an GPU'ya yük bindirmesi ve bunun da kendisinin çalışırken yük bindirmesi GPU'yu bildiğiniz şu an delirtiyor. Kısaca böyle diyebilirim. Şu an aslında birkaç farklı kaynaktan search yapıyor. Hangisinden cevap döndürecek? Kuvvetle muhtemel haber sitelerinden cevap döndürecektir. Döndürmese bile şu an dediğim gibi ekstra uygulama çalıştığı için ben bu uygulamayı kapattığım anda tabii ki cevap döndürecek. Farklı veriler yükleyebiliriz, farklı kısımlar ekleyebiliriz diyebilirim.
Yani şu şekilde gelip farklı bir doküman yükletirsiniz. Onun agent'ını aktif edip sorular sorabilirsiniz. Her halükarda size cevaplar döndürecektir. Şu an ekstra OBS Studio, Nvidia Broadcast gibi ayrıca arka planda çalışan birkaç tane tool'um olduğu için maalesef bu şekilde output verirken bayağı geç bir output veriyor. Bunun için sizlerden özür dilerim. Ancak size zaten diğer iki şekilde devamsızlık yapan öğrencileri veya Retrieval Augmented Generation kısmını anlattım. Agent kısmı da tamamen bu şekilde. Aslında zaten tool'lar belli, ne yapabildiğiniz belli. Bu şekilde agent'ı çağırıyorsunuz ve dokümanınızdan soru da sorabiliyorsunuz. Birçok işlemi de yapabiliyorsunuz. Ancak burada kullandığınız modelin özellikleri önemli. Bilgisayarınızın özellikleri gerçekten çok önemli. Şimdi bu böyle kalsın bu şekilde. Bu tool daha da geliştiği vakitlerde yeni videolarla karşınızda olacağız. Bu kısacası bir tanıtım test videosuydu. Gördüğünüz üzere 4 milyar parametre model büyük bir model çıktı. 1 milyar parametre modelle çok daha iyi sonuçlar almak için deneyebilirsiniz. Dinlediğiniz için, şu dakikaya kadar sabrettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Yeni videoların gelmesi için takipte kalın. Çok daha farklı içeriklerle her zaman en üst düzey şekilde, en muazzam şekilde karşınızda olacağım. Çok çok büyük teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.